Drivers kanalına hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'den güzel bir araba alıyoruz. Değil mi Okan abi?
Evet, Eskişehir'den e, koleksiyonluk ne alıyoruz?
Koleksiyonluk
Şahin alıyoruz.
Şahin S.
Şahin S. S L, S değil mi? S, S L X. En lüksü S L X.
Evet.
Yani.
yüz yirmi sekiz binde.
<laughs> Evet, yüz yirmi sekiz binde
Ama biz iki bin kilometre yapacağız.
tabii arabayla e, Eskişehir'den Marmaris'e, Marmaris'ten Datça'ya, Datça'dan tekrardan İstanbul istikametine arabayla geri döneceğiz.
Neredeyse. İstanbul.
Nereden baksan bir iki bin kilometrelik bir macera bizi bekliyor inşallah.
Aynen. Arabamızın rengi de çok güzel. Ee, sürpriz olsun o da gittiğimizde.
Ne, ne mavisiydi? Şoför mavisi miydi?
Şirin Baba mavisi.
Şirin baba.
He, Şirin mavisi.
<laughs>
<laughs> Evet, turkuaz.
<laughs> Turkuaz araba.
İnşallah yolda kalmayız.
İnşallah.
Kalmayız kalmayız ya. yüz yirmi sekiz binde Tofaş bizi yarı yolda bırakmaz ya.
Bırakmaz inşallah, bırakmaz.
Tofaş'a güveniyoruz.
Neyse, Allah'tan Okan abi garaj yanımızda.
Doğru.
Aynen öyle.
Direkt iner giderim. <laughs>
<laughs> Halil abi ararız. Halil abi gelir.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Söylene söylene. Evet, arabayı alacağız. Arabada değişik projelerimiz olacak inşallah. Alevli malevli.
Evet, her zamanki gibi
İnşallah güzel bir şey olacak. O zaman yola devam ediyoruz. Evet, arabayı aldık. <laughs> Emre, Emre'nin arabaya çöktük.
arabayı çok hızlı bir şekilde aldık.
<laughs> Emre aynen diğer arabayı kullanıyor şu anda.
Evet, Emre arkada.
Ee, dış görüntülerini falan Marmaris'te çekeceğiz artık. Çünkü burada yağmur yağıyordu. Dışarıdan çekemedik. Şöyle ufaktan göstereyim bak. Döşemeler möşemeleri var ya.
Evet, araba arabanın orijinal.
Üf. Döşemeler, göğüs.
Tabii burada yirmi dört bin beş yüz altmış yazıyor ama tabii kadran bir kere devirmiş.
Aynen. Yani yüz yirmi dört binde.
Evet, araba yüz yirmi dört bin beş yüz altmış kilometrede orijinal. Göğüs falan arabanın çatlak patlak yok.
Aynen.
Gayet iyi durumda. Yani ilk teybi diye iddia ettikleri bir teyp var ama bu ilk teyp olduğunu tabii düşünmüyoruz bu teybin de.
Aynen öyle. Şu ilk değildir.
Evet, değil. Takılmış bir teyp üzerinde.
Aynen öyle. Şöyle ufak tefek deformasyonlar var içinde. Onları halledeceğiz. Halılarını temizleyeceğiz.
Onun haricinde arabanın durumu gayet iyi.
Tavanını temizleyeceğiz. Arabanın mekanik olarak da iyi.
Evet. Herhangi bir ötmesi yok.
Motoru iyi.
Evet. Ses yok, gürültü yok.
Şanzıman diferansiyelde sıkıntı yok.
Aynen. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Gayet iyi durumda bir araba.
Araba.
Şimdi de Marmaris'e geçiyoruz bu arabayla. Zaten yolda da gördüğümüz şeyleri teker teker anlatırız arabayla alakalı.
Aynen. Aynen.
Hem dıştan çekim yaparız.
İstanbul'a döndüğümüzde de içinden geçeceğiz artık.
Tabii ki de geçeceğiz.
<laughs>
Şu anlık
Yakışanı yapacağız.
şu an yakışanın fazlasını yapacağız.
Aynen.
Tabii. Çok iyi olacak.
Bittiğinde mükemmel olacak.
Evet.
Bakalım o zaman Marmaris'te görüşürüz.
Bay bay. Yazı nerede?
Yazıyı göremedim.
Dura, Duracağım yazıyor burada.
Olacak. Ne yazıyor?
Bak.
Yok değil. Bura uğurlu biraz geçmiş.
Ön değişmiş mi?
Geçmiş.
Normal ama diğerleri orijinal. Arabanın rengine bak be.
Arka şeyler güzel ya. Hiç film yapmaya da gerek yok.
Ama
Tabii. Güzel. Önde film var mı abi?
Çek oğlum arabayı.
Nasıl makina?
Makine, makine çok tehlikeli ya.
Daha şu anlık bir şey değil.
Fena bir şey.
<laughs>
Tabii başına geleceklerden habersiz.
Aynen öyle. Döşemeler. Burada yırtıklar var. Bunlar hallolacak.
Akşamı İzmir yollarındayız. Şahinimizi test ediyoruz.
<laughs>
İstanbul'dan yağmur alarak geldik. Şu an yağmur yağıyor tabii bayağı bir. Tabii korkuyoruz Şahin nihayetinde. <laughs> Her virajda yan veriyoruz arabayla. Allah'tan arabamız orijinal de.
Aynen.
Baksana.
Sapma mapma yok.
Tabii tabii istiyor, sapma falan yok. Ok gibi baksana, bırakıyorsun elini gidiyor. Güzel, gayet stabil gidiyor yolda. Yani yağmurda da testini yapmış olduk en azından bari.
Evet.
Ya çürü içeri olmadığı için arabanın, araba diri kaldığı için zaten bindiğin zaman da hani şu an seni yormuyor araba, anladın mı? Oradan ses gelmiyor. Herhangi bir rüzgar sesi almıyor, bir şey almıyor. Normal, gayet iyi yani.
Aynen öyle.
Ama öbür türlü olmuş olsa yok diferansiyel uğultusu yok, şanzıman uğultusu ayrı, onlar geliyor.
Su damlayacak kafamıza buradan.
Tabii su damlayacak kafana, çürük buradan sesler gelecek falan. Sana bir ses geliyor diye <laughs> başlayacaksınız arabanın içinde.
<laughs>
Yani onun haricinde gayet güzel. Yani hakikaten yani kilometresinin yani neyse o yani hakikaten araba
Tertemiz ya.
tertemiz.
Tavanı mavanı da.
Bebekler bebeği, orijinaller orijinali. Hele bir İstanbul'a gelsin de Türkiye'nin teki olacak inşallah.
İnşallah.
Yazmada keklik, burası boyalı. Kapatın.
Ne yapmışsın abi?
Fena paslatmışım. Değil mi? Yanıyor değil mi araba?
Yanıyor, yanıyor.
Videoda.
Yanıyor.
Heh, geldi.
Evet, boyasız arabamın yanına geldim.
Evet.
<laughs>
Evet, iki bin kilometre yaptık. Bayağı yorucu oldu. üç saat mi? iki buçuk saat uyuduk.
Evet.
Ee, üç şoför döne döne geldik. Yağmura girdik.
Neler geldi bu arabayla başımıza ya?
Aynen.
Eskişehir, Eskişehir'den Marmaris.
Marmaris, Marmaris'ten İstanbul.
Evet.
Bayağı Marmaris'in içinde de gezdik.
Tabii.
Gerçekten güzel bir serüven oldu. Arabayı da aldık. Arabayı e, istediklerimizi yapamadan e, dayımıza verdik.
<laughs>
Nişanlımın dayısı.
B B S jant yapacaktık, basacaktık.
Aynen B B R S e, jant ayarlamıştık. Krom ortası altın rengi ya da full krom alacaktık. E, ondan sonra arabada şu anda e, iki çamurlukta kusurlar var. Onları boyatacağız. Zaten sadece arka iki çamurluk boyalıymış. Diğer yerler boyasız.
Bir de egzoz manifold kaçırıyor.
doksan okuyor.
Manifold.
Evet. Egzoz manifoldunda bir kaçak var. Ee, onları şey yapacağız. Burada ufak tefek yanıklar var. Bunlara bir şey yapmayacağız. Çünkü arabanın boyası orijinalmiş. Ee, döşemelerimiz falan her şeyimiz orijinal. Araba Balıkesir'e gidecek. Artık aynen dayı, <laughs> dayıya hayırlı olsun Mehmet dayıya.
Dayıya hayırlı olsun. <laughs>
Ee, inşallah başka arabalarda başka bir tane daha Tofaş alıp inşallah hayallerimizi gerçekleştiririz.
İnşallah.
Bu araba bizim için fazla kusursuzdu zaten <laughs> yani.
<laughs> Kesip biçemedik.
Aynen kesip biçemedik.
<laughs> Kıyamadık arabaya.
Ee, yani bir çok hafif alçaltacaktık. B B R S jant koyacaktık. Ee, boyasını falan yaptırırız diye düşündük ama şimdi yani e, şu iki tane yanık için de e, kalkıp boyasız kaputu boyatmak e, ne oldu?
Tabii canım. Kaputu boyatmaya gerek yok. Göstereyim mi?
Ha göster. Bak yanıklar var burada. Görüyor musun? Bak şurada var. Bir de burada var bak büyük. Bak arabanın arabanın içini gel buradan arabanın içini gösterelim bak.
Gel gel.
Bunları boyatacağız. Bak görüyor musun? Bak pasta yaptım ya. Pastada araba opak olduğu için boyası çıkıyor. Boyası burada kalınca burada kurumuş. Şunları tekrardan siyah boyatmamız lazım.
Bak opağı falan da öğrenmiş bak.
Ha?
Opağı falan da öğrenmiş.
<laughs> Döşemeleri görüyor musun bak?
O kapıyı da çek.
Bak kapının sesine bak bak. Bak. Bak bunu da çekeyim. Bak. Bak görüyor musun şunları bak.
Tamam bozacağım Uluç, tamam Uluç.
Bak. Bak görüyor musun? Pastanın tozları.
Görüyoruz abi, bozuyor. Arabayla çok güzel hayallerimiz vardı. Ama yarıda kaldı. Bir sonraki Tofaş'ta inşallah yapacağız.
Evet. Bir sonraki Tofaş'ta her istediğimizi yapacağız. Keseceğiz, biteceğiz inşallah.
Bak.
Arabanın da boyası, biz sanıyorduk ki komple temizlik boyalı. Sonra Armağan abinin yanına gittik, bir baktık elinde boya makinesi var. Abi versene dedik, buna bakalım hani nerelerinde macun var. Şimdi sol arka çamurlukta macun olduğunu biliyoruz zaten. O bayağı yüksek okudu sol arka çamurluk.
Hı hı. Bir tek orada boya çıktı zaten. Buralar falan.
Burada da boya var ama burada macunsuz boya var.
Hı hı.
Burada üç, yani kaç üç yüz falan okuyordu.
Evet.
O, öteki taraf bin, bin civarı okuyordu.
Evet, macun olduğu için.
Ee, orayı macunsuz bir şekilde halledeceğiz. Buraları tutuyoruz doksan, tutuyoruz yüz. O an dedik ne oluyor? Tavana tutalım. Tavana baktık. Tavan da boyasız. Bak, aynen buralar da e, doksan, yüz, yüz on okuyor.
Araba komple boyasız çıktı.
E, kaput da aynı şekilde. Ama arabanın pastacılığı yapınca parlayınca rengi güzel oldu. Evet.
Yani yanlışlıkla boyasız araba almış olduk.
Aynen.
<laughs>
Bak bagaj için de gösterelim.
Aa tabii bagaj işi önemli.
Yani bak.
Eren'in burada karbon aynaları var.
Bak içi gerçekten temiz yani.
Şuraya bakar mısın ya?
Hiç e, videoda demeyin bak yeni boyanmış falan diye. Bak buradan hafif şeylerimiz var. E, yeni boyanmış falan değil yani içi. E, L P G tankı sıfır. Zaten altı yıl boyunca yatmış bu araba. E, ondan sonra muayene için her şeyi sıfırlamışlar. Sıfırlarken yani L P G tankı sıfırlanmış, alt takım sıfırlanmış, yürüyen sıfırlanmış. Ondan sonra her şey şey. Bak orijinal krikosu, ondan sonra şeyi, e, bijon anahtarı falan her şeyi duruyor arabanın. Araba gayet temiz yani. Motor için de bir gösterelim.
Kordon güzeli.
Bak bak motor içine bak. on numara beş yıldız.
Bunların hepsi setup ya. Kurulu bir setup.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten çok temiz.
Evet. Arabanın hiç kazası yok.
Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? A- arabanın hiç kazası yok. Onu geçiyorum. Yani araba yolda ok gibi geliyor. Hani G P S'te yüz kırk yüz kırk beş yaptık.
Evet.
Bir de kadranımız çalışmıyor. Ee, sadece e, kilometre saati çalışmıyor ama diğer her şey çalışıyor. Ee, hani araba gayet stabil. Geliyor yolu ve e, yeni nesil arabalara göre konf-, koltukları falan acayip konforlu.
Tabii eski koltuklar çok güzel ya.
Aynen. Sen ne düşünüyorsun? Ha? iki bin on altı B M W sahibi konuş.
Gayet güzel, gayet güzel. Arabamı hemen satıyorum. Arabam ilanda Tofaş almak için arabam satılıktır arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Tofaş almak için F yirmi satılık.
Araba gerçekten keyifli. O zaman şöyle bir
<laughs>
Millet Tofaş için satar, ben Tofaş
dönüp gelelim ya.
Hadi.
Ha?
için satıyorum yani.
Hadi bir dönelim, bir dönelim gelelim.
Bir dönelim. Tabii ara gazı vermeden olmuyor.
Olmaz.
<laughs>
Tofaş kullanma kılavuzunda yazıyor. <laughs>
Ara gazı verilecek.
Tabii.
Hakikaten vites atarken insan tribe giriyor.
Değil mi?
<laughs> Vallahi billahi.
O üçe giderken el böyle gidiyor.
Aynen. El böyle bir cama doğru çıkacak o cama.
<laughs>
Araba vallahi bence çok konforlu ya.
Evet. Üzmüyor bile böyle giderken.
yetmiş kuruş yaktık. Kilometrede bu arada.
Hakikaten ha.
yetmiş kuruş yaka yaka geldik.
Gazı iki kere fullledik Marmaris'e. Buraya geldik.
Evet. Arabanın torpidosunda hiç çatlak yok. Bak bak bak. Yayları görüyor musun? Şuradan dönelim.
Evet. Sene bin dokuz yüz doksan altı.
Ha bu araba bak. Bak. Bak.
<laughs>
<laughs>
Vay anasını.
Tabii.
İnsanlar neler yapıyor.
Aynen öyle.
Teknolojiye bak.
Bak. Aç bakayım.
Kilitledin şu an.
Aç. Bak.
Abi gelişiyor teknoloji ya.
Tabii.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.